Herkese
merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, burada 4 tane bardağımız var. Bu 4 tane bardakta bir tanesinde acı biber suyu var, 3 tanesinde su var. Normal. Şimdi kuraya çekeceğiz. Ben yerdekini aldım.
Ben de bunu.
Bu kimin olsun?
Ben şöyle açalım. Aşağı yavaş.
4,
2, 3, 3, 2.
Arkadaşlar, kuralımız da var. Direkt Fonti.
Bir.
Aa, şu.
3,
2, 2. Acı biber.